Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz 4.30. Bir kahvaltı hazırlığı yaptık sizlerle beraber. Pazar kahvaltısı. Deli nereye koşuyorsa. <laughs> Sonra gelemedim bir türlü karşınıza. Belki haberlerden görmüşsünüzdür arkadaşlar. Burası böyle 2 gündür karışık. Bugün çok bir şey yok gibi. Hatta biz Kemal'le biraz önce bir dışarı çıktık. Şöyle bir turladık geldik. Bir şey yok gibi görünüyor. Sadece helikopter uçuyor ama hani onun dışında her şey normalmiş gibi görünüyor. Çünkü insanlar da dışarıda. Bir çıkıp turlayalım dedik ama yani Cumhuriyet Caddesi'nin yarısından tekrar geri döndük. Maraş Caddesi'ne döndük. Maraş'tan tekrar U yapıp geldik evimize. Belediyeye giden yolu tamamen kapatmışlar. Oralar biraz daha sıkıntılı. Bizim buralarda aslında pek bir şey yok arkadaşlar. Dün Kemal görevliydi. Bugün de görevli. Tekrar şimdi eve geldik. O tekrar çıktı. Dün hiç çıkamadık dışarısı. Akşam bizim burası da karıştı. Aslında bugün her şey normal gibi görünse de değil herhalde. Akşam belki yine karışabilir arkadaşlar. Dün çocuklar falan da hiç dışarı çıkmadılar. Hepimiz evdeydik yani. Burada durumlar böyle arkadaşlar. Cuma günü temizliğimin kalan kısmını yaparım demiştim. Yaptım. Aslında hafta sonu bırakmayayım dedim ama hafta sonu da bıraksam bırakılırmış. Dün de bugün de, ya bugün de hiçbir şey yapmadım demeyeyim ama dün böyle bomboştum. Gerçekten hiç doğru düzgün hiçbir şey yapmadım. Bugün de işte geçen hafta pazar günü değiştirmiştim ya nevresimlerimi. Bugün de değiştirdim. Onlar yıkandı. Kurutmada çamaşır dönüyor şu an. Hatta bitmiş o şu anda ötüyor. Onu bir çıkartıp katlayacağım. Ondan önce çıkan çamaşır katlanacak falan. Öyle birkaç işim var ama dün daha boştum. Dün yapsam yapılırmıştı aslında ama aradan çıktı. Yani eskiden gerçi hepimiz öyleyizdir de arkadaşlar. Hatta yorumlarda size yazmışsınız. Başladığım işi mutlaka bitirmek isterdim. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben bütün evi aynı gün temizlediğimi bilirim. Bütün evi, benim Batman'daki evim bu şimdiki evimin neredeyse 2 katıydı. İnanmazsınız belki ama gerçekten öyleydi. Bütün odalarım kocamandı. Bir salon vardı. Bakın benim, ben o zaman 5 senelik falan evliyim. Ve eski ilk evlendiğim eşyalarım vardı. Eskitme eşyalarım ve o kadar kalabalık bir salon takımı vardı ki arkadaşlar. Gümüşlüğünden tutun da konsoluna 9 takımla oturma grubum vardı. Bu Eskitme tarzı olanlardan falan. O eşyam o salonda ne diyeyim minyatür eşya gibi duruyordu. Gerçekten o kadar büyüktü salonun. Ve Batman'ın havası çok kirliydi. Sürekli bir çöl rüzgar, ne derler ona? Çöl tozu geliyordu. Yani sarı, kıpkırmızı toprak yağıyordu üzerimize resmen. Çok sıkıntılıydı. Çocuklarım benim sürekli bronşit olurdu. O hava kirliliğinden dolayı. Bugün yıkadınız ya balkonu. Yarın tekrar sabah bir kalkarsanız ki size sürpriz. Kıpkırmızı bir toprak yağmış. Bir bak bakalım. O evde ben bütün gün, yani tek bir günde bütün evi temizlemiş ve çıkmış olarak çıkıyordum. Oranın yerleri de hep şeydi, fayanstı arkadaşlar. Çok kirleniyordu, çok isleniyordu, toz oluyordu diye biz koca bir hortum almıştık. Onu takar bütün evi yıkardık, duvarlarını falan, biliyor musunuz? Yani öyle temizlikten bahsediyorum. Ve işte hamilelik sürecim de Batman'a denk geldi benim ve çok sıkıntılı bir süreçti. Benim ikisinde de sıkıntılı geçiyor ama Ceylin'de bir de üzerine titizlik hastalığına yakalandım ben. Her şey kokuyordu, her şeyden tiksindim. Yani oğlumu iki kez banyo yapıp çıkarttığımı bilirim yani. Tam temizlenmedin sen, tekrar bir banyo yap, tekrar bir banyo sokup temizlediğimi bilirim yani. Öyle bir hastalıktı. Lohusalığımda da devam etti. Sonra sonra çok şükür ki azaldı. İşte ben çalışma hayatına başladım falan filan. Onların büyük bir etkisi oldu bunun üzerinde. Yoksa iyileşemezdim herhalde. Gerçekten şu anda şey gibi şu TRT'de neydi o dizi filmin ismi Ceylin? Masumlar Apartmanı'ndaki Safiye gibi olurdum herhalde gerçekten. Neyse ki atlattık. Şimdi de gücüm var, hevesim yok. Hevesim olsa gücüm olmuyor, yetişemiyorum. Böyle bir mutfağı bile neredeyse bir haftada temizliyorum arkadaşlar. Nerede o eski Esma? Ah ah yani. Gerçekten diyorum ya, gücüm olsa hevesim olmuyor. Hevesim olsa gücüm yetmiyor. Öyle bir şey. Şimdi Kemal yok. Dün böyle işte kremalı makarna tarzı böyle bize geçiş çorbam vardı. Domates çorbası yapmıştım. Bir gün öncesinden o vardı. Sonra şey yapmıştım. Krepli mantar sarma yapmıştım. Ondan vardı iki tane. Yana bir de kremalı makarna yapmıştım. Öyle geçiştirmiştik dün. Bugün de böyle düşünüyorum. Alışveriş yapılacak. Alışverişe çıkmamız gerekiyor. Yani böyle işte kasap ürünleri almamız gerekiyor ama dün çıkamadık zaten. Bugün de şey olmadı. Bir türlü fırsat olmadı. Aslında çıktık dışarı, yürüyüş amaçlı çıktık. Gelsek uğrasak alırdık Migros'tan. Ama o Migros biraz aşağıda kaldı. AVM'ye de girmemiş bulunduk. Neyse, yarın her şey normale dönerse yarın yaparım artık alışverişimi arkadaşlar. İnşallah Orhan'la beraber çıkarız. Bugün de böyle bir dışarıdan lahmacun söyleyesim var. Olur mu? Lahmacun mu pizza mı?
<laughs> Tabii ki pizza. Bilmiyorum, bakayım, ikisinin arasında kaldık. Çocuklar hangisini isterse ondan dışarıdan sipariş verelim. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bugün de bu işte geçen hafta pazar günü değiştirmiştim nevresimleri falan. Söyledim mi bilmiyorum ama <laughs> videonun başında söyledim mi acaba? Ne söylediğimi unutuyorum. Onları yine değiştirdim. Onlar yıkandı. Kurutmada çamaşırlar vardı. Onlar çıkardım. Onlar katlanacak. Şimdi ikinci postada kurudu. Onlar da çıkacak arkadaşlar. Onları da katlayayım. Sonra tekrar görüşelim. Yemek işini hallettik. Yine çocukların söylediği oldu. Pizza istediler. Pizza söyledik. Onun yanına da bir şey kızarttım. Bu soğan halkasından. O da kızarırken çok, yani kapak kapalı olduğu halde kapağını açtığım anda direkt sıçrıyor arkadaşlar. Öyle ocak sabah temizlemiştim aslında. Sabah da kızartma yaptım. Ama şimdi tekrar batınca şurayı bir sileyim, çay koyacağım. Sonra bir de şey yapayım diyorum. Dün almıştım, dün yapmamıştım. Başka şeyler vardı çayın yanına. Ona sıra gelmemişti. Şimdi onu da yapayım. O ne? <laughs> Başta söylemiyorum. Puding arkadaşlar. Puding yapacağım. Bugün hep çocuk menüsü oldu böyle. Bir de puding yapayım. Sonra çayımı demleyeyim arkadaşlar. İçeri geçelim. Önce köpükledim. Şimdi duruluyorum. Siz o köpükleme kısmını görmediniz. Şöyle küçük tencereye koyayım. Puding. Bu Pınar süt, içim süt, sütel süt. Bu ünlü markaların sütleri biliyorsunuz ki işte bu büyük marketlerde, Şok'ta, A101'de, BİM'de bile arkadaşlar 35-40 lira, bazen 45 lira. Migros'ta ben 45 liraya gördüm yani şahsen. Ama bizim buradaki iki Agros'ta, Roka'da da bazen indirime giriyor. Ne kadar biliyor musunuz? 27 lira, 28 lira. Hep o civarda. Yani buradan gittiğim zaman en çok bu yerel marketlerin fiyatlarını özleyeceğim herhalde. <laughs> Gerçekten. Gittiğimiz yerde nasıl olur bilmiyoruz tabii ki ama yani şu anda inelim şoka, hemen altımızda şok var ya. Yani süt acil olsa direkt şoka insek, sütün şokun kendi markası Mis Süt bile 29 lira, 30 lira yani. O yüzden Bu marketleri bir ararım gibime geliyor arkadaşlar. Bakın kaşar 2 sene, 1,5 senedir neredeyse hiç mi fiyatı değişmez? Yani hiç mi artmaz? Nasıl bir stokları var anlamadım gerçekten. Hayır şey de tadı da güzel. Hani desem ki eski yılların kaşarlarının tarihini değiştiriyorlarmış öyle. Üzerine silip asetonla siliniyormuş o paketlerin üzerindeki tarihler. Yeni tarih basılıyormuş falan. Onları da gördük, duyduk. Onlar da var yani. Ama hani öyle bile olsa tadı değişir. Tadından anlarsınız. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Torku'nun kaşarını neredeyse 1,5 senedir 160 liradan alıyorum. Kimse inanmaz buna. Başka yerde 240'tan başlıyor yani. O kadar fiyat farkı olur mu? Oluyor. Aslında bisküvili pasta da yapılabilirdi. Ben bu geçen gün bu beyaz dolabı temizledim ya. Orada da bizim işte abur cuburlar böyle pasta malzemelerim. Üst dolap böyle. Abur cubur ve pasta malzemeleri. İşte böyle nişastadır, irmiktir, krem şantidir, pudra şekeridir falan o tarz şeyler üst taraf dolapta. Alt tarafta da şeyler var. İşte benim yaptığım soslar, reçeller falan. O gün orayı temizlerken böyle yarım yarım şeylerim kalmış, bisküvilerim, kedi dilleri. Hepsini attım. Niye atıyorsun ki, değil mi? Dursun. Açık kalmış, bayatlamıştır diye hepsini attım. Hata yaptım. Aslında onlar olsaydı şimdi ortaya bir pasta çıkardı. Bunda şeyim bitmiş. Evet, bunu da doldurdum. Bu arada elektrik faturam geldi arkadaşlar. Normalde benim elektrik faturam zaten böyle işte 450, 500, en fazla 550 civarı geliyordu. Bu ay 650 gelmiş. Yani bir tık, yani 100 lira fazla gelmiş. O da gayet normal arkadaşlar. Ramazan'da da yine aynı şekilde fırınım hiç durmayacak. Eminim buna. Evet, bu oldu. Kaynadı.
Şunları da bir makineye koyayım. Çamaşır katlayacağım. Geldim buraya. Saatlerimiz 10'a geliyor. Birazdan Kemal gelir. O gelmeden ben de videomu sonlandırayım arkadaşlar. Şimdi o geldiği zaman
Misafir. Ne olmuş
3 yaparım, kahve falan içeriz.
Börek serpilmiş orada.
Erken kapatayım biraz. Bak yine Maya buran düğüm olmuş.
Yani babanın
Pamuk aşkım. Uyuyordu da uyandırdım. Sonra yani bu saatlerde uyuduğu zaman gece full ayakta oluyor arkadaşlar.
Amma da yaptınız anneciğim.
Erken uyandırdığım zaman gene en azından bir müddet uyuyor.
Sizin Rosalinda orada gibi bir at.
Ceylin'in başucundaki camdan orada şey var ya, stor perdeler.
Elinizi sallsanız 50 tane Rosalia kalkar bu otelde.
O camın arkasına geçiyor, yani camın önüne geçiyor daha doğrusu.
Öyle tabii. Pes yani.
Oradan dışarıya bakmak istiyor.
Nelerden neler çıkartıyorsunuz.
O da böyle şey, o ucundaki bu pile yerindeki o metal şey cama vuruyor sürekli
Yani bir parfümler aklıma gelmişti.
Aklımın ucundan bile geçmedi.
böyle tık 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 tık. Ben ona bile uyanıyorum biliyor musunuz?
Hem Rosalie çok iyi Türkçe biliyor.
O sese bile. Öyle hafif bir uykum var.
İşte mektuplarını Türkçe yazardı, öyle değil mi?
<laughs> Kuş gibi uyuyorum.
Tabii.
<laughs> Ceylin yastık kılıfını yıkadım. Orhan'ın yastık kılıfını, çarşafını yıkamıştım. Bizim de nevresimleri hepsini yıkamıştım.
Hadi hepsini yazmadı diyelim. En azından birkaç Türkçe kelime sıkıştırırdı araya.
Bunlar geçecek şimdi yastık kılıfı. Şeyler, çocuklarınınki bunlar.
Öyle şeyler de tabii.
Bizimkine yedekleri takmıştım sabah.
Benim o evham huyum.
Bunlar katlanıp dolaba konulacak da çocuklarınki ütüm var. Kemal'in böyle birkaç pantolonu var.
Değiştirin anneciğim o huyunuzu. En ufak bir evhamda yardım ediyorsunuz kendinize.
Böyle işte trikoları da aslında çok kırışmıyor ama yine bir şöyle bir ütüden, düşük ısıda ütülüyorum.
Çoktan kapandı. Lütfen artık içinizi ferah tutun.
Onları da bir ütüden geçireyim. Hatta hemen bunları katladıktan sonra, videomu kapattıktan sonra o işimi de halledeyim.
Söylemesi kolay da haklıyım. İnsan yaşamayınca anlamıyor.
Sonra bitiyor. Şunun sesini kısayım, arkadan geliyor. Normalde ben bunu hiç izlemiyordum. Şunu Fox TV pazar günleri oluyor. Çok da uzun bir dizi değil aslında, kısa sürüyor. Böyle ilk bölümünü mü, yalan olmasın, ikinci bölümünü falan bir izlemiştim. Sonra şeye başladık ya, bu internet dizilerine başlamıştık ya. Televizyondan öyle her gün izlediğimiz diziler yok. Böyle bir Bahar izliyorum. Bir de pazartesi günkü Kızıl Goncaları izliyorum. Onun dışında hep full boş. İşte internetteki dizimi izliyordum. Böyle 2 haftadır da buna taktım. Aslında çok güzel. Böyle ben dönem dizilerini severim zaten. Dönem dizilerini çok severim. Böyle hatta o dönemlerde yaşamayı bile çok isterdim yani gerçekten. Hatta böyle 1970'lerde falan yaşamayı çok isterdim gerçekten. Çamaşırlarımı katlıyorum ve size burada veda edeyim arkadaşlar. Umarım keyifle sıkılmadan izlemişsinizdir. Çok bir şey çekemedim herhalde ama umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Güzel bir hafta olsun. Hepimize güzel bir hafta diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.